Ben çok net yalakalık yaparım abi. Çok net.
Valla.
Çok yaparım yani. Abartırım. Bayağı coşarım ben o konuda.
<laughs> Ne yaparsın mesela?
Ya ne yaparım? Şimdi böyle tabii aşırı yüksekten girince ne yaparım deyince güçlü örnek vermek lazım. Ya şöyle belki mesleğimden kaynaklı birikim güvenli danışmanlığı hizmeti veriyorum ben sigortalar branşında. İnsanların duymak istedikleri şeyleri keşfedip onları söyleyip ikna etmeye çalışıyorum. Annesiyle babasını gözlemlerim, analiz ederim. Neyi sevdiklerini keşfettikten sonra sürekli oradan çalışma. Mesela annesi dedikodu seviyorsa oturur dedikodu yaparım. Babası tavla oynayıp yenilirim. Överim onu. Tabii. Kısır yaparım annesi seviyorsa.
<laughs> Yapabiliyor musun kısır?
Yapıyorum. Yoğurarak yapıyorum ben kısır.
Valla. Yoğurarak.
Tabii.
Valla elini iyi yani.
Ya, iyi sayılır.
Yatkınsın.
Yalnızlıktan işte. Alıştık.
Ama sen bayağı şeysin ha. Donanımlı adamsın yani. Bak yalancısın.
Teşekkür ederim.
Ya estağfurullah. Estağfurullah.